Kullanıma hazır kiralık ofis ya da bir artı sıfır residence daire seçenekleri olan Kartepe Bureau Residence, D yüz Karayolu'yla Tem Köseköy gişelerinin kesiştiği Sapanca Yolu kavşağındadır. Tüm altyapısı uluslararası Hilton standartlarında olup yedi katta üç yüz yirmi iki ofis ve üç kat kapalı otopark alanı vardır. Ofislerin tavandan yere komple cam olmasıyla ferah çalışma ortamı sağlıyor. Ofis çalışanları Double Tree by Hilton bünyesindeki restoran, spa, spor salonu, havuz, kuaför gibi hizmetlerden indirimli faydalanabiliyor. Kiralık ofis seçenekleri için açıklama kısmındaki link üzerinden ya da sıfır iki yüz altmış iki üç yüz yirmi iki çift sıfır doksan dokuz numaralı telefon hattından detay bilgi alabilirsiniz.